Düşeceğin yeri biliyorsun. Takılacağın taşı biliyorsun. O sokaktan geçersen o duvarda yazan yazıya üzüleceksin. O sokaktan geçeceksin biliyorsun. Senin o yıkık kapına her geldiğinde yeniden içeri gir diyeceksin. Bak bunlar hep senin kendine batan dikenlerin. Ama sen ne zaman kendinle savaşsan hep solunu seçerdin. Uslanmaz sensin. Yine olsa yinesin. Her şeye rağmen iyi ki. Senin aynan bu bak. Senin aptal aynan. Bak şu adam senin bütün dikenlerin arasında en çiçek yine sensin diye sevdiğin. Ona baktıkça ellerini yıkayacaksın. Ona baktıkça kaç yerinden sızladığını sayacaksın. Ona baktıkça başka bir kadın göreceksin. Onun elini tuttuğu kadın senin yaşlarını silmiş. Sen öyle bir geceden sağ çıkacaksın. Yarın bunun da doğum günü. Kutlu olsun. Ne ilk ne sondu. Sayamadığımız bıçak yaraları. İçte ve dışta. Kutlu olsun. Seni tanımadığın kadınların omzunda, seni metrolarda, seni sokak ortasında, sinemada, film arasında. Yan masada oturan adamın ona benzeyen ses tonunda ağlatan dünya seni öyle affedecek mi sandın? Şuraya bulut bulut nefret çizelim. Senin olmayana hiç uzanmadın. Sen senin sanıp uzandığında özür diledin. Sen keşke benim olsa diye iç çektin, öyle dua ettin. Sen senin olmasa bile mutlu olsun dedin. Yolu unutacak kadar mutlu olsun. Kaybolacak kadar mutlu. Başımı döndürdün diyecek kadar mutlu olsun. Tamam, çiğnedin yuttun her şeyi. Ama kalbin sızlamayacak mı sandın? Gittin uykunda sarıldın ona. Korka korka sarıldın. Utana sıkıla. Biri görmeden sarıldın. Yanında uyurken rüyanda yine onu görüp sarıldın ya hani. Bak o senin gerçek olamayacak kadar güzelin. Orada anlamıştın. O odada anlamıştın. O akşam ağlamıştın. 401. O diken orada öyle çok güzel kalsın istiyorsun. Onu buraya ekelim, elimde yüzümde açsın diyorsun. Ne yana dönsem öyle batsın ama hep yanımda olsun. Bak canım kalbim. O hikayenin sonunda başka bir kadın öpüldü ama sen nasılsa bunu da affetmiştin.